Çok sıkıcı. Keşke bir pamuk yeme videosu gel, pamuk şeker yeme videosu gelse. Dur bir dakika, ben onu sipariş edeyim. Hmm. Güzel. Bir pamuk şeker. O zaman bunun videosunu çekelim hemen. Haber verip geliyorum Emir abime. Evet arkadaşlar, bugün pamuk şeker videosu çekeceğiz. Hem de Emir abimle arkadaşlar.
Selam, ben varım. Önceki videodan kustuğumuz kanıtlar.
Evet arkadaşlar, bakın burada. <laughs> Arkadaşlar ben şöyle bir video düşündüm. Acaba
Benimki de burada ama bunu benim kanalda, bunu Rüzgar'ın kanalında çekeceğiz. Eğer çok da like gelirse bu sefer hem bu jeli alacağız. Jeli tabağın içine atıp üstüne bir daha pamuk şekerle pamuk şekeri jelle birleştirip hepsini yiyeceğiz.
yiyeceğiz. Evet ama arkadaşlar bunu tam beş yüz abone olduğumda şöyle bunu beş yüz abone olduğumuzda yiyeceğiz. Hem de bu videoya on like gelirse.
Ve ben ben de yüz abone olduğumda yapacağım aynısını benim kanalda.
Evet. Zaten arkadaşlar siz yaparsınız. Çok kolay yani. Ya bugün dört yüz elli yedi olmuşuz. Yarın bir bakarız beş yüzüz. Arkadaşlar o zaman şimdi yemeğe başlayalım.
Ama arkadaşlar ne kadar fazla abonemiz çoğalırsa o kadar fazla videolarımız kaliteleşiyor. Mesela kamerayla videolar gelecek değil mi Rüzgar?
Evet, aksiyon.
Hatta benim ben bir tane güzel bisiklet aldım sizin için. Elektrikli bir bisiklet. Rüzgar'la biz onunla gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, e, aksiyon kamerasıyla artık böyle bisiklet videoları falan da gelecek.
Rüzgar benim arkamda gezersin herhalde.
Yani.
Ve ben de şu an videomu yükleyeceğim YouTube'a.
He, tamam açtım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Tamam. Yiyebiliriz. Şimdi bir lokma alıyorum tadına bakmak için. Evet. Şimdi. Arkadaşlar aslında güzel tadı. Şimdi devam edelim.
Dur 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 bakalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir pamuk şeker var. Pamuk. Pamuk şeker. Böyle böyle alıyoruz, yiyoruz. Şaka şaka öyle bir şey yapmıyoruz. Böyle minik bir tutam alıyoruz.
Evet. Oh, tamam. Son anda çevirdim. Şimdi arkadaşlar.
Gözüktü mü?
Yok, gözükmedi. Arkadaşlar tadı ama cidden
Selam benim yüzüm. Şaka şaka göstermiyorum.
arkadaşlar tadı ama cidden güzel.
Rüzgar gösterme yüzümü.
Sana ben beğendim yani.
Tamam, yüzümü göstereceğim. Yüzümü gö- düzelteyim. yüz aboneye benim kanalda yaklaştığımız için ilk bu kanalda gösteriyorum. Sonra kendi kanalımda göstereceğim.
Arkadaşlar Emir abinin Y T kanalı yüzünü gösteriyor. O zaman ben şunu şöyle alıyorum ve pamuk şeker.
Dur dur dur. Pamuk şekerimi alayım, öyle göstereceğim.
Ben de pamuk şekerimi yerken hazır mısın? Açıyorum ekranı sana. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tamam. Tamam tamam.
Tamam. Emir abinin Y T kanalı yüzünü gösterdi.
Ben bunu kaşırıyorum.
Hop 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 hop.
Tamam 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 ben de ben de ben de.
Hop hop. Hop. Tamam neyse. Tek elle almak çok zor. Aa, arkadaşlar. What? Ya çıkar. Tamam o zaman. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir.
Al bunu da ye. <laughs> Tadı nasıl?
Hı.
Arkadaşlar Rüzgar'ın mide bir Fatiha önceki videodaki gibi.
Hı hı.
<laughs> Dişlerime ne olmuş? Mavileşmiş.
<laughs>
Bu videodan da bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın. Bu, bunların şimdi ben de kendi kanalıma çekeceğim. Ve şu midemizi bulandıran şeylerden artık kurtarmalıyız.
Evet.
Kurtulmalıyız.
Arkadaşlar o zaman bu, bu videodan da bu kadar.
Sonraki video görüşünceye dek hoşçakalın. Bay bay.
Ve bye.